Allah, alarm çalıyor. Nasıl araba lan bu? <laughs> Alarmı çalıyor. Şimdi alarmı halledeceğim. Allah'ım gene çalıyor. Alarmına senin ya. Hey Allah'ım, nereden düştük bu batağa? Allah'ım! Alarm. Lan vallahi delireceğim. Bu nasıl oyun lan? Lan bu nasıl oyun? Delireceğim şimdi. Lan delireceğim şimdi, sileceğim bu oyunu ya. Buralara nasıl geldik? Ve işte başlıyor. Keymailer diye bir site bulunuyor. Burada eğer içerik üreticisiyseniz ve platformunuzu da eklerseniz sistem bir onaydan geçiriyor. Ve onaylandıktan sonra da yapımcılardan oyunlar için key talep edebiliyorsunuz. Ben de buneymiş diyerek önce Keymailer'da hesap açtım ve YouTube kanalımı ekledim. Birkaç gün sonra kanalım onaylandı. Nasıl çalışıyor sistem diye anlamak için birkaç tane oyuna da key talebinde bulundum. Bazısı reddedildi, bazısı ise onaylandı. Tarafıma key iletildi. Ve tek şartları oyunla ilgili bir içerik yapmak ve videonun açıklamasına da gerekli etiketleri koymak. Tabii bunun için bir süreleri var. 21 gün içerisinde bir içerik oluşturmam gerekiyor. Ben de hem oyunu oynamak hem de içerik oluşturmak için bu videoyu oluşturuyorum. İşte karşınızda oyun. Uncle Chop's Rocket Shops. Oyun bana biraz zor geldi ve bazı yerlerde teknik sorunlar oldu. Çalışmadı. Daha yayınlanmamış olması sebebiyle olur dedim. Daha erken erişim bile değil. Yani Steam'de hala istek listesinde. Yani aslında ben bir nevi oyun tester'ı gibi bir şeyim. Oyunu güncelledim, silip tekrar yükledim. Yok. Ekranda gördüğünüz alanda takılı kalıyordum. Cırcır çalışmıyor ve mekanizmayı bir türlü sökemiyordum. Neyse, yapımcıya mail attım. Engin İngilizcemle tabii ki. <laughs> Translate ile çevirip attım. Yapımcı dedi ki orada öyle bir sorun olamaz. Teknik hata yok. Mouse'unu değiştir. Ne alaka ya dedim. Her oyunda çalışan mouse burada mı takılacaktı? Ki laptop'tan oynuyordum. Touchpad'le de çalışmıyordu yani.
Sorun oyundaydı ya da benim bilgisayarda. Benim PC ekranı bir değişik. 1920'ye 1080 değil. Biraz daha uzun. 1920'ye 1200. Bu da bazı oyunlarda sapıtabiliyor. Çoğu oyun açılırken otomatik ayarlıyor ekranını 1920'ye 1080'e. Ama bu oyun tam ekran açılmıştı. Acaba dedim ondan böyle sapıttı. Neyse, adamlar bana geri dönüş mail attığında bir daha deneyeyim dedim. En azından video kaydı alayım. Çünkü adam dedi ki detaylı bir bilgi gönderirsen yardımcı olmaya çalışalım. Ben de çalışmadığını ekran kaydı alacaktım. Kısa bir video, gerekirse GIF halinde çevirip gönderecektim. Kafamdaki plan oydu. Oyunu tekrar açtım. Ha, o da ne? Ve çalışıyor. Hazır dedim, ben maili geri dönecektim. Bari dedim oyun çalışıyor. Çok güzel. Ama İngilizce olduğu için oyunu oynamakta zorlanıyorum. Bazı yerleri hiç anlayamıyorum. Türkçe dil seçeneğini düşünüyor musunuz? Yok dedi, Türkçeyi düşünmüyoruz biz. Şu anda öyle bir planımız yok. Belki ilerleyen aşamalarda talep olursa yapabiliriz. Belki talep olur. Belki bu video bir şeyleri değiştirebilir. Öyleyse oynanışa gelelim. Oyun nasıl? Şimdi oyun aslında bizim isminden de anlayacağımız gibi Chop amcanın yanında uzay mekiklerini tamir ederek çalışmaya başlıyoruz. Chop amcanın yanına nasıl geldik orayı tam anlayamadım. Ha, bir de şey var. Tutorial'dan sonra geliyor. 2 gün içerisinde Chop amcaya 280 boncuk toplayıp kiramızı vermemiz gerekiyor. Ben 4-5 kere denedim ama bir türlü kira parasını denkleyemedim. O yüzden bir türlü de borcumu ödeyemedim, öldüm. Oyun sanırım roguelite. Sürekli ölüp ölüp oynaman gerekiyor ve oynadıkça hangi arızayı nasıl tamir edeceğini daha hızlı öğrendiği için elin ısınıyor, elin alışıyor ve daha hızlı tamir edip daha gün içerisinde daha fazla araca bakabiliyorsun. Bir de bunları öğrendikçe daha farklı şeyler de tamir ediyorsun. Mesela senden sadece motoru yapmanı istiyor ama sen diğer yerlerine bakıp oradaki işte senden sadece yağ değişimi için geliyor. Sen bir de bakıp pili bittiyse pilini de doldurursan bol bahşiş alıyorsun. Bu tarz şeyleri de var. Ne kadar hızlı yaparsan, ne kadar hızlı çözersen sorunları bol bahşiş alıyorsun. Bu da senin işine yarıyor. Oyunda espriler de var ama ben engin İngilizcem sayesinde bunları çok anlayamadım. Yani esprili bir dili var. Ama bir yerde şunu yakaladım, o hoşuma gitti. Zaten oyunda ekranda da görüyorsunuz uzaylılar bir değişik, bir garip. Bir tanesi diyor ki sen aynı evcil hayvana benziyorsun. Seni sevebilir miyim? Yani can I you pet diyor. Seçenek çıkıyor yes ya da no diye. Ben yes dedim, belki çok bahşiş verir işini yaptıktan sonra. Ama adamın aracını yanlış tamir etmişim. Üstünde daha ceza yedim. Sonucu göremedim yani. Oyunda para kazanmak zor ve doğru yönetmezsen 2 günde geçemiyorsun.
Chop amcanın kirasını veremiyorsun. Ya bu görevi geçemediğin için oyun tekrar başa sarıyor. Ölmüyorsun. Öldüğün zaman böyle kırmızılı bir alemde doğuyorsun. Sağa doğru yürüdüğünde bir şey çıkıyor. Seni tekrar ilk güne gönderiyor. Yani tutorial'dan sonraki güne gönderiyor. Ve tekrardan aynı görevleri yapıyorsun. Her seferinde aynı canavarlar ya da aynı araba gelmiyor. Her seferinde gelen araba değişiyor. O kısmı da güzel olmuş. Araba diyorum, uzay mekiği aslında bunlar. Oyun bana keyifli geldi ama bu kadar zor olması sıktı açıkçası. Ve bir de neden bilmiyorum bir VR görevi var. Şu anda ekrandadır. Onu girerken sürekli oyun hata verdi. Bilgisayarı kapatıp açınca kendine geldi ama sonra çalıştı, yaptım falan. Ama zor görev bir de. Hafif geriyor. Bir korku öğesi de var. Bir de yani bitirmesi de zor. Görevler de karmaşık. Yani bayağı yoruyor seni. Elin ısınsa bile, alışsan bile bence gereğinden fazla zor yapmışlar oyunu. Sonuç olarak oyun keyifli. Merak ediyorsan demosu 10 Haziran'da Steam Next Fest'te olacak. İndirip deneyebilirsin sen de. Demosunu, tutorial'ını oynayabilirsin. Sayfalarını incelemek istiyorsan ve bana da destek olmak istiyorsan aşağıya link bıraktım. Tıklandığında sanırım bana da bir faydası oluyormuş. Açıklamada öyle yazıyordu. Eğer ana sayfalarını falan merak ediyorsanız o linke tıklayıp bana da destek olabilirsiniz. Sayfalarına da bakabilirsiniz. Sebebi de şu aslında, popüler oyunları istediğimde sistemden bana vermediler kanal küçük diye. Canları sağ olsun. Neyse, bu kanalda ilk sponsorlu içerik de buraya nasip olacakmış. İlk defa içeride ürün yerleştirmesi var sekmesini tıklayacağım. Oyun çok niş bir kitleye hitap ediyor. Benim gibi videoyu alıp ya da benim gibi key alıp içerik üretmesi gerekenlerin videolarına baktım YouTube'da. Çok da izlenmemiş. Muhtemelen bu video da izlenmeyecek ama bu içeriği yapmak zorundayım. Daha eğlenceli hale getirebilirdim. Ya da daha değişik bir şeyler deneyebilirdim ama bu sefer dümdüz random bir şey, yani dümdüz ve klasik bir şey deneyeyim dedim. Umarım video hoşuna gitmiştir. Umarım ilgini çekmiştir. Eğer oyun ilgini çektiyse dediğim gibi Steam sayfasından istek listene ekleyebilirsin. Yine 10 Haziran'dan itibaren Next Fest'te demosu olacak. Oradan da indirip demoyu oynayabilirsin. Bu yılın Kasım ayında da satışa açılacak, satışa çıkacak. Oradan da yine beğendiysen, hoşuna gittiyse satın alabilirsin. Videoyu buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Yani dediğim gibi bu benim ilk sponsorlu içeriğim oldu. Ve bu sefer farklı bir şey deneyeyim dedim. Yüzümü kullanmadan sadece sesimle bir içerik oluşturayım. Bakalım nasıl olacak diye. Farklı bir şey deniyorum. Umarım güzel olmuştur. Umarım hoşuna gitmiştir. O zaman hoşça kal, oyunla kal.
Bu YouTube dünyası da böyle. Yapacak bir şey yok. Abone olmayan da şerefsizdir lan. Yarısı, %50'si izlemiş videoyu, abone olmayan. Kim lan bunlar? İnsan bir aboneye basar.